Alize bu düğün nereden çıktı?
Babacığım, bence artık bu oyuna bir son verelim ha. Ben her şeyin farkındayım zaten. Evlilik oyununa karşı boşanma oyunu. Öyle değil mi?
Ya sen anlamış mıydın gerçekten?
Anlamaz mıyım? Ben kimin babasıyım güzel kızım? Anladım tabii.
<laughs> Vallahi içim rahatladı benim de. Görüyor musun Serkan, bak artık oyuna devam etmemiz gerekmiyor.
Ben hiçbir şey anlamadım ama Alize. Kendi kendine boşanıyorsun, kendi kendine düğün tarihi seçiyorsun.
Serkancığım biliyorsun kızımız başına buyruktur. Bu arada ben ikinizden de çok özür dilerim çocuklar.
Ya babacığım olur mu öyle şey? Ne özrü? Geçti bitti sonuçta.
Sinem, sen ne diyorsun?
Ben mi? Hayırlısı olsun diyorum. 28 Eylül hepimiz için çok önemli bir tarih olacak herhalde.
Harika olacak, harika. Ayakta dikildik kaldık. Hadi odama gidip konuşalım. Gel bakalım aslan damat. Gel hadi gel, gel. Vay be. Hak ettim ya. Allah canımı alsın, ben olan her şeyi hak ettim. Hak ettim. Aferin sana. Öyle oyuna böyle oyun dedin ha. Helal olsun. Ama yüreğime de indiriyordun be babacığım.
Ya babacığım artık bu konuyu kapatsak mı? Hı?
Yok, ben özrümü dileyim de. Çocuklar ikinizden de çok özür dilerim gerçekten. Bitti artık, böyle oyunlara falan kalkışmak yok. Ya benim yüzümden gerçekten boşansaydınız? Ha? Sinem, düşünsene. Bunların şakası kakao oluyor ve gerçekten boşanıyorlarmış. Allah yazdıysa bozsun.
Ay ne diyorsun Nurettin ya?
Yok artık Nurettin amca, o kadar da değil yani.
O kadar oğlum. Olur mu olur. Ben kızımı biliyorum. İnadı tuttu mu sonuna kadar gelmeden asla bırakmaz.
Yok yok, Alize yapmaz. Alize değişti. Değil mi canım?
Tabii biz biraz da güzel şeylerden mi bahsetsek acaba? Mesela düğünümüz.
Evet, evet. Oğlum senin neyin var böyle kekremsi kekremsi oturuyorsun? Hiç heyecansız heyecansız. Damatsın sen ya.
Babacığım <laughs> düğün tarihi ona da sürpriz oldu o yüzden.
Alize sağ olsun bana da yeni söyledi.
Olsun. Vardır benim kızımın bildiği bir şeyler değil mi? Ha?
O zaman biz artık kalkalım.
Aa bu ne?
Dokunma, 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 dokunma.
Ne kağıdı bu Alize?
Hiç bir şey değil öyle işle ilgili.
Ne oluyor işle ilgili de neyin kağıdı onu merak ettim.
Boş ver şimdi kağıdı ya. Zaten daha çok işimiz var. Görüşürüz.
Alizeciğim, siz çıkmadan odamda biraz konuşabilir miyiz seninle? Ne oldu Alize? Oyunu sürdürmek kurmak kadar kolay değilmiş değil mi? Kontrolünden çıktı.
Ya avukatın beni yanlış anlayacağını nereden bilebilirdim ki? Ya ben mış gibi yapalım dedim. Gitmiş ciddiye almış.
Bunların hepsini tahmin etmen gerekiyordu Alize. Bu kadar ileri gitmemeliydin.
Ya tamam sakin ol. Ben bir şekilde halledeceğim. Hallolur. Yani sen de bana yardım etmek istiyorsan sırrı saklaman yeterli.
Yahu şu anda çantanda düğün yapacağım dediğin adamla boşanma tebligatın var. Duruşma tarihin var ya. Farkında mısın? Bana bak, sen bir işler karıştırmıyorsun değil mi yine?
Ya bir yavaş olur musun? Biri duyacak şimdi. Ha ne iş karıştıracağım ya?
O zaman hala gerçeklerin farkında değilsin. Bunu da bir oyun zannediyorsun. Serkan'la konuş, durumu anlat. Bir yanlışı başka yanlışla kapatma.
Ya bu kadar korkulacak bir şey yok. Avukatımla konuşup dilekçeyi geri çektiğimde duruşmada olmayacak zaten. Anladın?
Ha bu kadar eminsin yani. Serkan'ın hiç haberi olmayacak.
Ya evet yani <laughs> biz de bir şeyler biliyoruz Sinemciğim.
Yalnız aynı tebligatın Serkan'a da gideceğini bilmiyorsun herhalde.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.